Uzman anneler geldi.
Uzman anneler geldi.
<laughs>
Bugünkü konumuz sıfır iki yaş çocuklarında kitap seçimi. Hazırsanız başlıyoruz.
Haydi bakalım.
Evet, Zeynep, bütün annelerden yoğun bir istek var.
Hmm.
Çocuğumuza hangi kitapları alalım?
Çok güzel bir konu.
Peki, şöyle baştan başlayalım. Bebeğimiz yeni doğdu.
Tamam.
Önce hangi kitapları alalım ona?
Öncelikle kitaptan ziyade, e, siyah beyaz kartlar alınabilir. Bunu artık bilmeyen bir anne var mı?
Hı hı. Evet.
Vardır belki. <laughs> Tabii illa kart olmasına gerek yok. Hani dur-, maddi durumu uygun olmayan anneler bir çıktı alıp ya da kendileri siyah keçeli kalemlerle boyayıp karışık resimler bir kartona yapıştırıp bebeğin yat-, yattığı alana görebileceği şekilde koyulabilir ve bebeğin izlemesi sağlanabilir.
Neden siyah beyaz resimler?
Hmm, neden? Çünkü bebeklerin görme duyusu en ge-, gelişmemiş duyu olarak dünyaya geliyorlar ve siyah beyaz kontrast renkleri direkt görme eğilimindeler. Çünkü siyah ve beyazın geçişindeki o algı beyin gelişimini sağlıyor.
Peki çocuklara renkli kitaplar gösterirsek, e, ne olur?
Net olarak göremezler.
Hı hı.
Hatta, e, görme duyularını şöyle anlatabilirim. Annenin, e, meme ucu hamilelik döneminde koyulaşır.
Hı.
Çünkü bebeğin görme duyusu gelişmediği için tek anneye ulaşabilir. Hatta yirmi, on, on yirmi santimden uzağını göremez. Sadece anneyle bir bağı vardır.
O zaman ilk önce siyah beyaz kartlardan başlıyoruz.
Gitgide evet.
Tamam. Sonrasında ne önerirsin?
Ana renkler kırmızı, mavi, sarı.
Hı.
Ondan sonra ara renkler karışık ve tek bir resim. Örneğin o kitaptaki gibi. Kırmızı resim var etrafında çerçeve, içi beyaz ve içinde bir kedi var. Biraz biraz hikayeleştiriyoruz artık kitaplarımızı.
Hı hı. Böyle hayvanlarla ilgili bu.
Evet. Bak burada bir tane köpek var. Köpek ne der? Hav hav. Bir tane kedi var.
Sonra böyle ara renkler belki duygular olabilir.
Evet.
Yine ana renkler ve ara renklerden faydalanmış.
Oy üzülmüş. Şaşırmış. Genelde bebekler nasıl bakar?
Evet.
Şaşırmış. Çünkü her şey yenidir. <laughs>
Peki bi-, biraz büyüdükçe belki işte hayvanları daha çizim olarak onlara anlatabiliriz.
Tabii.
En başta şey gerçek halleriyle, sonra da daha çizim hallerinde anlatabiliriz.
Sonrasında. Bir de bu şeylerde sağlamlık çok önemli. Kalın olması.
Hmm.
Çünkü bebek yırtabilir. Abisi ablası varsa zaten onlar bırakmıyorlar ince kitapları ve daha kaliteli olmuş oluyor kalınlığıyla.
Evet. Doğru.
Ve bunu sürekli kullanabilirsin aslında. Daha sonraki dönemlerde de dil gelişimi için destekliyorsun.
Tabii büyüdükçe
Kelime dağarcığını genişletmek için aslında sıfır yaştan itibaren başlıyor.
hikayeleştirebilir. Anne bir şeyler anlatabilir.
Tabii ki de.
Biraz daha büyüyünce evcilik oynarken kendileri bebeklerini okuyor. Oradan hikayeler anlatıyorlar falan.
Evet, çok güzel.
Çok kullanırlar. E, bu şeyde dokun hisset kartları da tabii bu yıllardır okullarda yıpranmış, çocuklar büyütmüş.
Hı hı.
E, bunların da böyle m, duyusal olarak da onlara destek olabilecek şeyler. Ve böyle tek parça büyük olmaları önemli.
Evet.
Kavramları da burada öğretiyorsunuz. İşte meyveleri öğretebilirsiniz.
Evet.
Daire gibi. İşte hayvanlar daha yumuşak falan böyle.
Bakayım.
Direkt eline kitap vermeden çocuğa böyle geçişler, e, çok, e, önemli.
Hı.
Çünkü hemen bunu eline alması, çevirmesi falan o motor gelişimi güçlendikten sonra yapabileceği şeyler. Önce biz model oluyoruz ona. Sonrasında şey sesli kitaplar kullanabiliriz.
Aa, evet, çok güzel.
Çok çok seviyor çocuklar bunları.
Açayım mı?
Aç aç bir tane bize.
Nereye basacağım?
Şu hemen.
Burada Ece'nin tuvalet eğitimi var. Tabii bu on sekiz aylıktan sonra.
Çok güzel.
Koş koş.
Al.
Aa, şu var, bunu çok sevmiştim ben.
Aa, evet.
Dur ama bitsin. Heh.
Peki kapattım.
Hayvanları tanıyalım. Çek, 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 çek tekmeni, küreklerini.
Sesli kitaplar çocukların en sevdikleri.
Neşeli neşeli neşeli.
Neşeli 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 kullan tekneni. Tikiti tikiti tak, saate çıktı fare. Çalınca saat fırladı fare.
Çalınca saat fırladı fare. Tiki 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 tak. <laughs> Söylemesi çok zor.
Eğlenceli hikayeler.
Evet. Dil gelişiminin artık, e, tavan hali.
Bay bay.
Peki, e, şey olabilir, altı ay birazcık bu kelimeler olabilir artık.
Pearson, evet.
Hı hı.
Çorap. Rengarenk çizgili çoraplar. Yine siyah renk var ve renkler var arada.
Kelime dağarcığını geliştirmeye yönelik aslında bu kitap tam olarak. Daha böyle, e, altı dokuz olursa ne yapalım? Vücudumuz var şurada. Merak ettiği şeylerle ilgili.
Elma. Hmm, kıpkırmızı leziz bir elma. Sever misin elma?
Elma severim. Çocukların hepsi de sever elma. Hatta ek gıdada ilk şey.
Evet, <laughs> verilen tatlı.
Elma.
Dum. Başım, gözlerim. Göstertiriz değil mi çocuklara?
Gösteririz.
Ağzım. Hatta gelişim testlerinde vardır bu.
Ha, evet evet.
Maddeler. Ağzını gösterebiliyor mu annesi diye sorarız. Ellerim. Başka bütün vücudunu gösteriyor. İki elim, iki gözüm, kulaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var.
Bir burun, bir de ağız var.
Hey, <laughs> var mıydı?
Tabii olmaz mı? Ben bir de bunları gitarla falan çalıyordum öğrencilerime.
Oo.
<laughs> Bu da uyku zamanı.
Yine hem do-, dokunsal bir şey de var bunların.
Pembiş kuş. Hmm.
Hem de böyle uykuya yönlendirici, o rutini çocuklara öğretmek için kullanılabilecek bir, e, kitap.
Ayıcığın ayakları tüylü. Hmm.
Başka renkler olabilir.
Oo, bu da çok güzel. Gördün mü bak yine siyah beyaz bir panda kullanmışlar ve renkleri kullanmışlar.
Evet.
Mavi yumurta yapmış mesela, güzel.
Evet, her şeyi mavi renkte, her şeyi yeşilde, böyle renkleri öğretmek için.
Orange.
Evet, bunu şey de olabilir, İngilizce olarak da kullanılabilir.
<laughs> İngilizce de kullanabilirsiniz.
Ee, İngilizce kitaplar için de yine o grupta böyle küçük, kalın olan kitaplar tercih edilebilir.
That's not my polar bear.
Onda da şey var, dok-, dokun hisset var onda da.
Dokunma. Tırnaklarını renkli yapmışlar.
Evet.
<laughs> That's not my polar bear.
Şey, Caterpillar hikayesi, Very Hungry Caterpillar.
Aa, çok güzel, evet.
Bunun Türkçe versiyonları da var. Bunlar da daha hareketli kitap, e, gibi. Onu gösterelim, sonra birkaç hareketli kitap da gösterelim.
Şimdi resimler bol, yazılar az. Çok güzel bir kitap o yüzden.
Evet.
Çünkü bebeklik döneminde çok kelimeye gerek yok. Önce görsel algısını desteklemek daha önemli.
Evet.
Zaten e, zihinsel gelişimini destekliyor. Başka sosyal, duygusal ve dil gelişimi.
Evet.
Ve motor gelişim, aynen.
Motor.
Öz bakım yok.
Çevirerek.
Neden yok? Çünkü öz bakımını biz sağlıyoruz.
Henüz biz sağlıyoruz.
<laughs> Aşama aşama göstermiş. Bu da çok güzel. Günleri vermiş. Monday, Tuesday diye. Wednesday. Buradan da delik. Buradan acaba parmaklarını sokarlar mı? Ben olsam sokardım.
Sokuyorlar. <laughs> Sokuyorlar ne?
<laughs> Çok güzel. Çilek.
Bunu daha büyüdüğünde de okuyabilirsiniz. İşte daha büyüdüklerinde böyle de çeşitli atölyelerde, drama etkinliklerinde falan da çok kullanılıyor.
Evet. Bence yeter bu kadar. İkinci bölüme saklayalım gerisini.
Anlaştık. Devamı bir sonraki videoda.
Bizi izlemeye devam edin. Bay bay.